Arkadaşlar yeni bir fidan dikme gününden selamlar. Evet, bu iki bin sekiz yüz takipçiye ulaştık. iki bin sekiz yüz takipçi özel fidanımızı dikmeye başladık. İnşallah on bin fidana en yakın zamanda ulaşacağız. Ya Allah, bismillah. Arkadaşlar yorumlarda şey çok geliyor. Meyve ağacını dikip çam ağacı niye dikiyorsunuz falan diye de. Ha, diktiğimiz meyve ağaçları burada. Gördüğünüz gibi. Burada on tane falan meyve ağacı var diktiğimiz. Şimdi açık köklüler tutmaz. Onlar Mart'ta, Nisan'da yani dikersek boşa dikmiş oluruz. O yüzden çam ağaçlarını dikmeyi seviyoruz. Bir de şeyden dolayı bakımı yok. Fazla su istemiyor. Şimdi meyve ağaçlarında şey oluyor. Bak, e, her zaman sulamamız lazım. Bakımını yapmamız lazım. O yüzden daha çabuk büyüyen, fazla su istemeyen ağaçları tercih ediyoruz. Can suyunu verelim.
Buranın toprağı fazla iyi değil. O yüzden şuradan biraz toprak çıkartalım. Rahatlatıcı bir aktivite. Ve doğamızı sevelim, koruyalım. Daha çok fidan dikelim. Siz de bu sosyal farkındalık daha çok artsın diye takip edin, paylaşın, yorumlarınızı yazın. Dediğim gibi fidan dikimi olacak ama şimdilik yapmıyoruz. Neden diye az önce söyledim. Fidan dikimini meyve yaparsak çok sulamamız lazım, bakımını yapmamız lazım. Bazen vakit bulamıyoruz. Bulamadığımızdan dolayı buraya sulamaya gelemiyoruz. O yüzden çamlar dikiyoruz. Sulaması az, bakımı az. Diktiklerimiz orman olsun diye çamlardan devam ediyoruz ama meyve dikimini de yapıyoruz. Ve diğer fidana geçelim. Bu iki bin sekiz yüzlü, bu da iki bin dokuz yüzüncü takipçi özel. Biraz geriden geliyoruz. O da işten dolayı.